Şimdi Türk dünyasının gündemini almaya devam edeceğiz. Karşımızda Bakü'den Fatih Avanos var. Fatih'e sözü bırakacağım.
Azerbaycan'da özellikle ön plana çıkan 3 ana başlık vardı. Özellikle dün akşam saatlerinde yaşanan bir yangın gerçekten paniğe neden oldu. Oldukça geniş çaplı ve büyük de hasara neden olan bir yangındı. Akşam saatlerinde Azerbaycan'ın Sumgayıt şehrinde Azersun yine holdinge ait, öyle diyelim, sanayi kompleksinde bir yangın meydana geldi. Akşam saatlerindeki yangın kısa zamanda bütün alanı kapladı. Yağ ve gıda fabrikasında bu yangının çıktığı açıklandı. Olay yerine ihbar üzerine Azerbaycan İtfaiyesi, Olağanüstü Haller Bakanlığı ve yine bölgedeki yerel yetkililerin derhal olay yerine intikal ettiklerini gördük. Havadan ve karadan özellikle 6 saat kesintisiz bir soğutma çalışması yapılmasına rağmen sabahın ilk saatlerine kadar yangın tam anlamıyla kontrol altına alınamamıştı ama şu sıralarda yangının kontrol altına alındığını ifade edelim. Sevindirici gelişme tam iftar vaktinde olması da dolayısıyla bölgede işçilerin olmaması dolayısıyla şu ana kadar henüz hayatını kaybeden ya da yaralı bir kimse bildirilmedi ve dediğimiz gibi yetkililer bölgede soğutma çalışmalarına devam ederken olayla ilgili de soruşturma devam ediyor. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev bugün Ada Üniversitesi'nde Güney Kafkasya konulu Kalkınma ve İşbirliği Uluslararası Konferansı'na katıldı. Burada önemli mesajlar verdi. Özellikle Sovyetler Birliği döneminde Azerbaycan topraklarının nasıl ilhak edildiği, Azerbaycan'dan koparıldığı, yine diğer taraftan bölgedeki son gelişmeleri değerlendirdi. Buradaki yine katılımcılara hitap etti. Karabağ'da son aslında yaşananlara ilişkin de açıklamalarda bulundu. Barış sürecine değindi ama Türkiye ile ilgili önemli kısımlar vardı. Burada yaptığı açıklamada geçen yıl Haziran ayında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile imzaladığımız Şuşa Beyannamesi kardeşliğimizin ve işbirliğimizin en açık örneğidir dedi Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve burada yaptığı açıklamayla Şuşa Beyannamesi ile Türkiye ile hem lafta hem de somut olarak, icraat olarak bir olduğumuzu tüm dünyaya gösterdik ve bu şekilde de bundan sonra devam edeceğiz dedi. Yakın günlerde de özellikle Mayıs ayında da Türkiye'den buraya yine üst düzey önemli ziyaretler gerçekleşmesini bekliyoruz. Mayıs ayı sonunda da yine Teknofest Azerbaycan'ın başkent Bakü'de gerçekleşeceğini sizlere hatırlatmak istiyoruz. Son olarak NATO'dan üst düzey bir ziyaret daha gerçekleşti başkent Bakü'ye. Bu kez NATO Genel Sekreteri Stoltenberg'in Kafkasya ve Orta Asya özel temsilcisi Javier Colomina Azerbaycan'da temaslarda bulundu. Aslında dün Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'le bir araya gelmişti. Onun tarafından kabul edilmişti. Bugün de Azerbaycan Savunma Bakanı Zakir Hasanov'la bir görüşme gerçekleştirdi. Tabii burada görüşmede işgalden kurtarılan topraklarda devam eden çalışmalar, Azerbaycan-Ermenistan devlet sınırındaki son durum ve en önemlisi Azerbaycan ordusunun NATO standartlarına yükselmesi için Türk ordusuyla birlikte devam eden reform ve ıslah çalışmaları ve buradaki yine uyum çalışmalarına dair Zakir Hasanov muhatabına bilgi verdi. Yine burada NATO temsilcisinin de yaptığı açıklamada özellikle Türk Silahlı Kuvvetleri ile sıkı işbirliğinden duydukları memnuniyeti ifade etti. NATO standartlarının yükselmesinden duydukları memnuniyeti ifade etti ve Azerbaycan NATO ilişkilerine bu ilişkilerin çok büyük katkı verdiğini ifade etti. Bunu da altını çizelim.